Kış hazırlıklarına bugün güneşte domates kurutacağım. Daha sonra birçok alanda kullanabileceğiniz zeytinyağlı çeşnili güzel bir salamurasını hazırlayacağım. Domatesleri yıkadıktan sonra kuruladım. Dilimledikten sonra tepsiye aldım. Üzerlerine bolca tuz dökerek diğer taraflarını çevirdim. Tekrar tuzladım. Güneşi çok dik gören bir yere koyuyorum. Mutlaka çok güzel güneş görmeli, yoksa küflenir. dört gün boyunca günde bir kere ters yüz ederek domatesleri kuruttum. Dördüncü günün sonunda kıvamı bu şekilde. Gördüğünüz gibi dokunduğumda ıslak değil ama takır takır kuru da değil. Tam istediğim kıvam, çünkü ben bunu zeytinyağında salamurasını hazırlayacağım. Kuruttuğum domatesleri kaba alarak üzerine geçecek kadar ılık su ekliyorum. on beş dakika beklettikten sonra sudan alarak kağıt havluyla fazla suyunu iyice kuruluyorum. Kavanozun içerisine sarımsak, biberiye, kekik ve domates ekliyorum. Bu işlemi kavanoz dolana kadar tekrarlıyorum. Son olarak üzerine geçecek kadar zeytinyağı ekleyip kapağını kapatıyorum. En az bir hafta beklettikten sonra artık tüketmeye hazır. Kahvaltıda üzerine biraz ceviz ekleyerek servis